Arkadaşlar herkese merhaba. 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi 2. ünite Ramazan ve oruç konusunu çok kısa ve pratik olarak sizlere anlatacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Ramazan Hicri takvimin 9. ayıdır. Toplumumuzda Recep ve Şaban'la birlikte 3 aylar olarak bilinen aylardandır. Ramazan ayının İslam dininde çok özel bir yeri vardır. Bu ay oruç ayıdır. Ve Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmeye başlanmıştır arkadaşlar. İslam'a göre akıllı ve ergenlik çağına gelmiş Müslümanların yapmakla yükümlü olduğu ibadetlerden biri de oruç tutmaktır. Oruç, Allah'ın rızası için tan yerinin ağarmasından, yani ufukta hafifçe aydınlanan bir yer olduktan sonra başlayarak güneş batıncaya kadar gün boyu yemekten ve içmekten uzak durarak yapılan bir ibadettir. Peki Müslümanlar için çok önemli olan Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır arkadaşlar. Ramazan kıymeti pek fark edilmeyen, pek çok nimetin değerini Müslümanlara öğreten bir aydır. Müslümanlara pek çok yönden faydası olan orucu tutarken bizim de arkadaşlar bir takım dikkat etmemiz gereken hususlar vardır. Orucu bozan bazı davranışlar vardır. Tabii ki oruçluyken biz kesinlikle kötü söz ve davranışlardan uzak duracağız. Birisi bize kötü bir sözle ya da muameleyle karşılaştığımız zaman da oradan hemen uzaklaşmamız gerekiyor. Ayrıca orucu bozan da bazı durumlar vardır. Bunlardan birincisi bilerek bir şey içip bir şey yemek. Ağza giren yağmur, kar veya doluyu bilerek yutmak. Dişler arasında sahurdan kalan nohut tanesi büyüklüğündeki bir yiyeceği, yiyecek artığını ya da yutmak arkadaşlar orucumuzu bozar. Peki bir kimse oruçlu olduğunu unutarak yiyip içerse orucu bozulmaz. Ancak oruçlu olduğunu hatırladığı anda yiyip içmeyi bırakması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Peki çocuklar, Ramazan ayında oruç tutmak bütün Müslümanlara farzdır. Bununla birlikte Ramazan ayı dışında da oruç tutulabilir. Evet, Ramazan ayı oruç ayıdır ama Ramazan dışında da oruç tutulabiliyor. Peki Peygamber Efendimiz Muharrem ayının 9, 10 ve 11. gününü genellikle oruçlu olarak geçirirdi. Gene Peygamber Efendimiz Şevval ayında da 6 gün oruç tutardı. Müslümanlara da bu oruçları tutmayı tavsiye ederdi.
Bazı kimseler bir dileklerinin gerçekleşmesi ya da bir işlerinin olması durumunda oruç tutacaklarına söz verirler. Buna arkadaşlar adak orucu denir. Bu oruçları tutmak vaciptir. Hemen burada vacip kelimesi geçti. Farz, vacip, sünnet ne demek? Bilgi mesajına bir bakalım. Farz, Allah'ın kesinlikle yapılmasını emrettiği şeylerdir. Vacip, farz kadar kesin olmamakla beraber dinen yapılması gerekli görülen işlerdir. Sünnet, Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin davranışları, tavsiyeleri ve öğütleridir. Peki arkadaşlar, Ramazan ve oruçla ilgili bazı kavramlar var. Bunlara bir bakalım. Sahur yemeği. Oruç tutmak isteyenler gecenin bir bölümünde kalkar ve yemek yerler. Yenilen bu yemeğe sahur yemeği denir. İmsak ne demek? Orucun başladığı vakte denir arkadaşlar. İftar orucun bittiği vakte denir. Evet, orucun tanımını yaparken de tan yerinin ağarmasıyla başlıyorduk oruca ve güneş batıncaya kadar, yani orucun bittiği vakit iftar vaktine kadar devam ediyordu. Teravih namazı Ramazan ayında yatsı namazından sonra 20 rekatlık kılınan Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği bu namaza teravih namazı diyoruz arkadaşlar. Fitre Ramazan'da fakirlere verilen sadakadır. Kültürümüzde Ramazan ve oruç konusuna bir bakalım. Burada bazı kavramlar var hemen karşımıza çıkan. Bunlardan birincisi mahya. Ramazan'da iki minare arasına asılan "Hoş geldin 11 ayın sultanı, hoş geldin Ramazan" gibi ışıklı yazılara denir. Mukabele, Kur'an'ı iyi okuyan kimselerin cemaate dönük olarak Kur'an okuması, cemaatin de okunan ayetleri mushaftan yani Kur'an-ı Kerim'den takip etmesine denir. Tekne orucu, sahura kalkan küçükler öğle vakti yemeklerini yedikten sonra iftara kadar oruçlarına kaldıkları yerden devam ederler. Bu oruca tekne orucu denir arkadaşlar. Tabii ki buradaki amaç küçük yaşta çocukları oruca ya da Ramazan iklimine alıştırmaktır arkadaşlar. Peygamber Efendimizin bu konuda da tabii ki erken yaşlarda çocuklarımızı namaza ve oruca alıştırılması konusunda hadisi vardır. Diş kirası ne demek? Kültürümüzde Ramazan ayında misafirlere verilen hediyeye diş kirası denir. Hırkayı Şerif, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hatırası olarak arkadaşlar günümüze kadar korunup gelen bu hırkaya Hırkayı Şerif deniyor. İstanbul'da Fatih'te arkadaşlar Hırkayı Şerif Camisi var ve her sene Ramazan ayında Hırkayı Şerif ziyarete açılıyor ve gelen müminler Peygamber Efendimizin bu mukaddes, bu kutsal emanetini, hatırasını görmek için arkadaşlar izdiham oluyorlar ve bu şekilde Peygamber Efendimizin hatırasına sahip çıkmış oluyorlar.
Ve böylelikle ders özetimizi bitirmiş olduk. Arkadaşlar ayrıca sizlere 5. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi tamamen yeni nesil yazarlığını yaptığım kitabı, İşleyen Zeka Yayınlarına çıkan bu kitabı arkadaşlar sizlere tavsiye ediyorum. Hem yazılıya hazırlık hem de derslerinize yardımcı kaynak olması açısından. Hepinize yazılıda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.